Merhaba, bugünkü bölümümüzde Samos'tan Ormos Limanı'ndan ayrılıyor ve artık Furni'ye doğru rota tutuyoruz.
Hava sert gerçekten. Şu anda e, Efrant, Efrant rüzgarımız on altı ama bu birazdan on yedi on sekiz oldu bile konuşurken.
<laughs>
Camadan yaptık ana yelkenimizi. E, camadanla geçiyoruz şu anda.
Evet, ara ara sağanaklar bastırıyor boğazda. Samos'un son, evet, Samos'un en sonunu görüyoruz, en batı yakasını görüyoruz burada.
Şu an yirmi bir oldu mesela. Hızımız sekiz buçuk.
Evet.
sekiz nokta üç, sekiz buçuk gidiyor.
Sadece ana yelkende camadanlıyız.
Camadan var o kadar.
Birinci camadan da gidiyoruz. Onda bile sekiz buçuk knot hız yapıyoruz. Samos'ta İkaria adasındaki alana Furni kanalı deniyor. Bu kanalda rüzgarlarıyla epey de meşhur. İki ada arasında sıkışan rüzgar nedense bu bölgede epeyce bir yükseliyor. Yani iki üç bofor yükseldiği söyleniyor. Örneğin dışarıda yirmi knotlarda bir rüzgar varsa bu kanalda otuz knotlara kadar yükseldiği biliniyor. O yüzden bu taraftan değil de Dilek Boğazı'ndan geçiş daha popülerdir. Benim suratımdan anlaşılıyor mu bilmiyorum ama buralardan ilk defa geçtiğimiz için epey bir heyecanlıyız. Evet, motor kapalı. Hızla gidiyor.
sekiz nokta üç, hava yirmi dört, yelken camadan.
sekiz nokta üç dokuz.
Birinci camadan.
<laughs> Hem de.
Direkt full olsa herhalde on gideceğiz.
Evet. Furni Boğazı meşhurdur zaten.
Aynen.
Boğaz'dan çok güzel kuzeyden gelen bütün rüzgar aslında toplanır toplanır burada bir böyle kendini tam ara kanaldan indirir. Ee, çok yüksek dalgalar da yapar ama bu sabah yağmurlu bir güne uyandığımız için sakin bir güne uyandık. Daha yeni başlıyor rüzgar. Biz yeni başlayan rüzgarla Furni'ye geçiyoruz. O yüzden şansımıza da dalga daha.
Darapaz'dan geldiği için bizim için rahat geçiş oluyor bu arada.
Evet.
Ee, hani ne rüzgara karşı gidiyoruz.
Evet.
O yüzden de seyrimiz de rahat gidiyor. Öyle yorucu bir seyir de yok.
Aynen.
Böyle yağ gibi akıyoruz şu an Furni'ye doğru.
Aynen. Çok güzel oldu.
Ve Furni'nin tam batı yakasını geçer geçmez rüzgar arkamızdan esmeye başladı. O yüzden tekrardan kolayına bir seyire döndük. Tam Furni'nin artık bu yarımadalarının arasındayız. Şöyle göstereyim. Girintili çıkıntılı bölgeye geldik. Furni merkeze gidiyoruz. Furni merkeze gittiğimiz için biraz daha içeri doğru beş mil içeri gireceğiz. Yaklaşık bir saat sürecek herhalde. İkarya'ya devam etsek aslında seyrimiz daha da rahatlıyor, kolayına olacaktı. Fakat Furni'yi merak ediyoruz. Furni'de pek bir şey yok deniyor ama biz e, geziden çok bu sefer de yemek odaklı gideceğiz. E, bu arada çok aşırı serin değil şu anda. Sadece seyir yaptığımız için e, serince havalar esiyor. Boşu boşuna e, üşütmek istemiyorum. Evet, çok heyecanlıyım açıkçası. Çünkü ilk defa bu bölgelere geldiğimiz için böyle e, yeniliğin heyecanı üzerimizde var. O da keyifli, güzel bir heyecan.
Fournoi, toplu olarak Fournoi Korseon olarak adlandırılan küçük bir adalar grubu. Buranın yüz ölçümü kırk beş bin kilometre kare diyebiliriz. Bu adanın nüfusu yaklaşık da bin beş yüz kişiden ibaretmiş. En büyüğü Furni, ikinci en büyük bağlantılı bir ada yandaki ada Timena, beş kişiden az insanın yaşadığı üçüncü en büyüğüne ise Agios Minas adı veriliyor. Geri kalanı da küçük ve ıssız adalardan oluşuyormuş.
Burada tam Göcek Boğazı'na benzeyen bir boğaz var. Giriş kapılarından bir tanesi. İşte o da tam karşımızda. O da bu boğaz. Hani güneyinden gelmek isteyen olursa Furni'ye bu boğazdan da geçiş yapabiliyor rahatlıkla.
Furni çoğu turist için pek bilinmeyen bir yer olduğundan buralara sınırlı sayıda turist ziyaret ediyor. Adalarda yaşayanların çoğu geçimini balıkçılıktan sağlıyor. Ancak yavaş yavaş yaz aylarında turizmden de bir miktar para kazanıyorlar. Ada ziyaretçilerin çoğu da günübirlik Samos'tan ve sadece İkarya'dan geliyormuş.
Ufukta Furni göründü.
Ve Furni Limanı'na geldik. Bu aslında güncellenmiş harita olmasına rağmen iki bin yirmi üçte ne yazık ki tam birebir gözükmüyor. Şurada bir yerde aslında aborda olduk şu anda. Ve derinlik salmanın altı iki metre. Neredeyiz? İşte bu Furni Limanı, Furni merkezdeyiz. Aborda olduk. Aborda olmayı tercih ediyorduk zaten. Limanda bağlanma ve demir yeri az olması açısından sıkıntılı bir yere benziyor. Limanda ancak bizim gibi birkaç yere aborda olunabildiği belli e, ya da tabii ki mendireğin dış tarafına da kıçtan karada bağlanılabiliyormuş. Furni'yi Furni yapan şeyler tabii ki yiyecekleri. Kendisi de istakoza benzeyen, ben onu kocaman bir istakoza benzetiyorum. İstakoza benzeyen bu adanın da kendisi gibi e, kabuklu böcekleri meşhur, deniz mahsulleri meşhur. O yüzden burada o tarzda e, kabuklu yiyecekleri sanıyorum uygun fiyata yiyeceğimizi tahmin ediyorum. E, namı değer Furni Adası'na İtalya'dan bile e, bir takipçimiz söyledi. İtalya'dan bile buraya geliyorlar bu yemekleri yemek için diye. O yüzden biz de İtalya'dan değil <laughs> İstanbul'dan gelmiş olduk ama e, yine de buranın yemeklerini merak ediyoruz. Hem uygun fiyatına hem de lezzetli olduğu söyleniyor. Bakacağız, göreceğiz. Duşumuzu aldık, kendimize geldik. Bugün epey terlemiştik, e, terimizi de attık. Temizlendik, aklandık, paklandık. Uzaktan şöyle bir göstermek istiyorum limanı. Ufak bir kasaba. Burası herhalde feribotların yanaştığı liman olsa gerek. Manzara da efsane. Biz ise hemen ikinci limanın üzerine aborda olduk.
Orada için.
Şansımıza tek bir yer vardı.
Yoksa şurada tonoza bağlanacaktık herhalde.
Evet, belki bunları da anla ha, belki aborda da olunabilir de şunları. Bak şu mendireye de aborda olunabilir belki.
Şu ama ha, kırmızı.
Ama derinlik kurtarıyor mu hiçbir fikrim yok.
Kırmızı.
Elektrik var, görünüyor ama kışlama için kapatmışlar. Su var mı hiçbir fikrimiz yok.
Hepsi kapalı şu anda.
Şu anda her şey kapalı.
Sezon, sezonda bence hepsi var.
Sezonda vardır hakikaten. Biz e, Ekim ayındayız. Ekim'in ortasını geçtik. Bugün on sekiz Ekim galiba.
Doğru.
O kadar şey günler karıştı.
Hava müsaade ederse buraya da aborda olunabilir.
Açıkçası
Yani ş-, evet, mendire ya da demir atıp kıçtankara olunabilir.
evet, dış mendireğine.
Tercih artık o. Ee, böyle de bir dış mendirek de var. Hani şur-, şuradan itibaren başlıyor.
Evet, kuzeyli hava esiyor şu anda. O yüzden biraz mendirek dış tarafı biraz çırpıntı yapıyor. Bu akşam yemek yiyelim. Yarın kısa bir e, şehir turu atalım. Sonra İkarya'ya on millik bir yolumuz var. O da yaklaşık bir saat. Hadi bilemedim bir buçuk saat olsun. Çok kısa. Yarın da İkarya Adası'na geçeceğiz. Ama şimdilik şöyle e, bugün yarın Furni'yi gezelim istiyorum. Hep beraber. Şimdi Olcay'la derdimiz bizim Ekim ve e, sezon kapalı olduğu için bu tür adalarda kuzeyli, hele Kuzey Ege'de tam kapalı. Hani yine Güney Ege'de birazcık hareket vardı. Buradaki tek mesele e, açık yer bulmak, bir de güzel yemek bulmak. Değil mi Olcay'cığım? Şimdi hem açık restoran hem de iyi yemek veren neresi var acaba? Bakalım, göreceğiz.
Çok şansımız yok zaten.
Evet, çok şansımız yok. Evet, son kararımız bu restorandan yana. Bakalım doğru karar mı verdik bilmiyoruz tabii. Hayırlısı.
Ee, buraya aslında gelmemizin tek sebebi, e, ıstakoz yemek için geldik. Gerçekten önerdiler. Ve, ama yolumuzun da üstündeydi. İyi ki de gelmişiz. Çok da memnun kaldık. Ondan sonra Nico'nun restoranına geldik. Nico ve Jenny'di.
Jenny. Hı hı.
Jenny'nin restoranına. Onun şu anda bir ıstakozlu makarna sipariş ettik. Onun önerisinde. Ayrıyeten de bir de kendisi önerdi. Patlıcana sarılmış bir, e, aperatif gönderdi.
Peynir, evet.
Peynir. Şey, peynire sarılmış patlıcanlı. O da muhke-, muhtemel, e, muhteşemdi.
Hı.
Size de öneririm. Şimdi şu anda, e, Ömreciğim açıyorum.
Hep beraber. <laughs>
Aldım mı kokuyu? Bak gönderiyorum kokuyu.
Bakalım.
Açıyorum ve açtım.
Uhu.
Yıkılıyor gibi gözüküyor. Bakalım lezzetlerine bakacağız.
Oo, uzun zamandır da spagetti yemiyordum.
Spagetti yemiyorduk.
Oo, bir tencere spagetti geldi yani.
Spagettili, e, bir tencere gerçekten şöyle ıstakozun şeyleri var.
Oo, parçaları var.
Parçaları var. Böyle bir durum. Nasıl?
Efsane görünüyor.
Istakoze. Ben direkt bunu aldım o zaman.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bu da yine ıstakoz yerken veya pavurya yengeç yerken kullandığımız penseler.
<laughs>
Ee, nedir bu pense, ne amaca yarıyor? Bunları kese, yani kırmaya yarıyor.
Kese kese.
Kırıp içine etini çekiyorsunuz.
Evet.
Evet.
İyi, hadi afiyet olsun o zaman.
Thank you. Afiyet olsun.
Oo, sen de. Oo.
Ömre çıkan ete bakar mısın?
Hmm. Doğru yere gelmişiz.
Mükemmel.
Efsane.
İstakoz yemeyeli uzun zaman oldu.
Hmm.
Evet. Bundan sonra aşağı inerken buraya uğramadan geçmeyin.
Bence de. Buraya gelinir. Çok salaş bir yer ama efsane.
Niko. Niko ve Jenny.
Köşedeki restoran zaten. Burası dün akşam ye- yemek yediğimiz yer. Niko ile Jenny'nin yeri, köşesi. Otur. Günaydın.
Günaydın.
Evet, şimdi Furni'yi gezeceğiz. Bugün kısa bir tur olacaktır anladığım kadarıyla.
Evet.
Çünkü <laughs> çok küçük bir kent.
Çok kısa. <laughs>
Ama yine de bir gezelim dedik.
Ama Furni'ye şu sebepten dolayı muhakkak gelebilirseniz gerçekten ıstakozu, e, hem uygun rakamda hem de çok çok lezzetli.
Kilosu yetmiş euroydu.
E, kilosu yetmiş euro üzerinden yapıyorlar.
Ne gelirse.
Ama, e, gerçekten lezzetli de yapıyorlar. Hani hadi rakamını geçtim, muhakkak aşağılarda da vardır ama yüzde tabii aynen öyle.
Dört kişilik porsiyon yedik hatta.
Yani ya, nereden baksanız aşağıdaki rakama göre yüzde elli daha ucuza bir rakam var. Tabii muhakkak buraya gelmek de bir şeydir. <laughs> Masraf ol-, olabilir ama yolunuzun üstündeyse bu sebepten dolayı uğramayı bence unutmayın.
Kolaydı. <laughs> Evet.
Güzel de limanı var. Konaklayabilirsiniz.
Aynen. Hadi gezelim o zaman. Yunan adası deyince aklınıza neler geliyor bilmiyoruz. Ama bizim için bir Yunan adasından ne istiyorsak hepsini burada bulabiliyoruz. Yani bir sessizlik, sakinlik, berrak turkuaz bir deniz ve lezzet odaklı olduğumuz için bu gibi adalar tam da bize hitap ediyor. Furni limandan köy meydanına kadar güzel bir kemer gibi dizilmiş dut ağaçlarından oluşan bir yol var. Üzerinde mini market, manav, eczane, fırın, A T M, kafeterya, liman polisi, hemen hemen tüm ihtiyaçlarımızı giderebileceğimiz meşhur bir güzel yolu var. Bu adalar grubunda balıkçılık kadar da arıcılık epey bir meşhur. Zamanın durduğu bu adadan ayrılmadan önce ününü adada yetişen bol miktarda kekik ve adaçayı ile borçlu olan Furni balını tatmadan gitmeyin. Tabi buranın yerel halkın asıl mesleği karada değil denizle ilgileniyor. Ada büyüklüğüyle orantısız derecede büyük bir balıkçılık filosuna sahipmiş. Ege'nin en önemli balıkçılık merkezlerinden biri haline gelmiş. Bu nedenle deniz ürünleri ve istakozların yanı sıra kaliteli balıkların tadını çıkartmak için eşsiz fırsatlar sunan bu ada özel balıklar yemeyi sevenler için tam bir cennet olarak nitelendiriliyor.
Yürüye yürüye köy meydanına kadar vardık. Burada en çok gördüğümüz şey bolca fırın. Çünkü Furni'nin anlamı fırınlar demek oluyormuş çoğul olarak. E o zaman turumuzun devamında e, fırından bir şeyler alıp şu köy meydanındaki ağacın altında bir kahve içmek bize şart oldu. Neyse, kahveden önce biz gezmeye devam edelim. Furni'de yapılacak pek çok şey yok deniyor ama ki biz de öyle sanıyorduk. Ancak araştırınca bu ada aslında tarihle doluymuş. Biz bu Furni'nin sokaklarını gezerken size adanın genelinden bahsetmek istiyorum. Adanın her tarafına dağılmış İyonyalılara, klasik ve Helenistik dönemlere kadar uzanan antik buluntular varmış. Ay Georgis Tepesi'nde Akropolis'in izini taşıyan dev duvar, Kamari'deki antik tapınağının kalıntıları, hatta deniz yatağında ev kalıntıları dahi varmış. Krissomilya'daki ve Aga Triada'daki Poseidon Tapınağı'nın kalıntıları, hatta Petrokopio'da antik taş ocağı da bulunuyormuş. Ada sakin, sosyallikten uzak, kıyıları çok girintili çıkıntılı olduğundan eski zamanlarda Ege Denizi'nde dolaşan korsanlar da bu koylarda sığınırlar ve saklanırlarmış. Koy demişken biraz da Furni'nin plajlarından bahsedelim. Furni adası doğal yapısından da dolayı tam bir plaj cenneti diyebiliriz. Yer yer yosunlu, kumlu veya kayalıklı adanın çeşitli bölgelerinde bulunan bir dolu bakir, el değmemiş koylardan ibaret olduğunu söyleyebiliriz. Adada yapılabilecek en büyük aktivitelerden bir tanesi bu koylara gidip de plaj keyfi yapmakmış. Bu koylara ulaşmak için de dilerseniz scooter veya bir herhangi bir araç kiralayabilir, isterseniz bir bot kiralayabilir ve denizden ulaşabilir, İsterse bazı denizciler de tekneleriyle bizim gibi koyları peyderpey keşfedebilir. Furni'nin kıyı şeridi yüz yirmi kilometre uzunluğunda, her türlü hava koşuluna uygun ideal demirleme yerleri ise Kamari, Elidaki ve Bali'ymiş. Furni'deki bütün plajları bir liste olarak tekrar burada gösteriyorum. Tabi bunların arasında en popülerleri Psiliamos, Kampi, Kasidi gibi plajları epey bir kendinden söz ettiriyor. Yüzme ve sahil keyfinin yanı sıra bu adada yapılabilecek en güzel faaliyetlerden bir tanesi de klasik bir doğa yürüyüşü de olabilir. Hatta bu patikalarda yürürken yabani otların kokusunu içinize çekmeyi ihmal etmeyin deniyor. Adada yapılabilecek başka gizli aktiviteler de varmış. Plaj keyfi yapmanın dışında adanın çevresinde altmışa kadar yakın gemi batığı bulunuyormuş. Çoğu da Yunan, Roma ve Bizans dönemlerinden kalma. Bu nedenle imkan varsa dalış faaliyeti de bu bölgede size çok farklı deneyimler yaşatabilir. Tabi bunların dışında koylarda şnorkel keyfi yapmak eminim zengin deniz canlılarıyla eşsiz bir deneyim yaşatacaktır.
Aceleniz yoksa bu kente gerçekten de uyum sağlayabiliyorsunuz. Çok sakin, sessiz, yavaş, böyle dingin dingin şeyler yapılabilecek güzel bir bölge. Furni tabii ki çok girintili çıkıntılı bir ada olduğu için hatta eskiden korsanlar bu adada saklanırlarmış adanın koylarında. Şimdi ise bu ada bizler için, bizim gibi denizciler için tam bir koy cenneti. Onun da faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Koylarından, berrak sularından, e, şnorkel yaparak da bu su altında keşfedebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, Furni güzel, keyifli, çınar altında tam bir kahve içmelik, dinlenmelik bir bölgeymiş ve de yemek yemelik. Burası dut ağacı yolu olacak.
Dut ağacı mıymış bunlar?
Evet, bunlar dut ağaçları.
Hmm, sanki bir şey yokmuş gibi geldi. Ve Furni'yi de e, özellikle plaj demeyeyim de koyları için veya merkez için tercih edilebilir.
Hmm, aynen. Bak burada da organik bir de şarap marap falan var.
Eskici.
Evet, turumuzu bitirdik. Döndük, dolaştık, yine limana çıktık.
Dolaştık. Evet, bir denizci olarak yine limandayız.
Evet.
<laughs>
Güzel bir gezi oldu, tur oldu.
Aynen.
Yani bu, aslında ben bayağı şirin ve sakin buldum.
Şirin, küçük bir kasaba. Bizim sanki böyle ufak olması bir öyle şey geldi.
Ufak balıkçı kasabası.
Bir de herkes birbiriyle devamlı irtibatta bu arada, yani şeyler, barışıklar yani <laughs> şey yok.
Evet, evet.
Hani, e, konuşmalarından şeyinden anlıyorsun. Sahil tabii şu anda boş ama çarşı daha hareketli sahile göre.
Herkes. Evet.
E, demek ki e, hayat, hayat, enerji var, evet.
Hayat var yani en azından. <laughs>
Yani o kadar çok şurada da baktım motosiklet kiralamaları var ve birçok motosiklet var orada da.
Evet. Hı hı.
Demek ki sezonda kalabalık oluyor ki adam o kadar motor koymuş yani, e, takribi yirmi tane falan orada scooter var yani.
Evet, evet.
Bence demek hareket var ki gelip merkezde kalıp koylara gelinir.
Furni'ye gelinir. Gelinir.
Buraya da gelinir.
Sevdik.
Sevdik. Hı hı.
Sakinliğini ve güzel şirinliğini çok sevdik.
Sen başka yerde.
Küçüğü, küçüğü gitmiş, büyüğü gelmiş başka bir yerden. Buraya aborda olmuş. Gayet mantıklı. Buradan dışarıda aborda olmak için ama kuzeyli estiği için buradan bayağı esiyor. O yüzden e, buradan bence olsa olsa kıçtan karaya müsaade eder. Baştan almak için rüzgarı. Ama evet, taşları görebiliyorum.
Ama derin yani. Hani üç metre var burası yani.
Derin.
Üst taşlardan sonra.
Evet evet.
O taraf biraz daha sığ olabilir.
Malum bizim yuvamız teknemiz. Şimdi yuvamıza dönüyor ve bir sonraki ada için hazırlıklara yavaştan başlıyoruz. Hoşça kal şimdiden Furni. Ben açacağım.
Kapak açıldı zaten.
Hemen hemen salma. Ay.
Sen söyle ben oraya sonra.
Rahat derinlik kurtarıyor şu anda.
Bir
bir nokta üç. Bir, bir buçuk. Bu tarafa kayma yeter. Bu taraf taşlar var çünkü.
bir nokta üç oldu.
Evet. Şu an bu tarafa doğru kay. Heh. Güzel.
İyi.
Bak şura yakın, şurası vardı ya, o kadar. Burası yani şu birinciye kadar rahat. Birinci tekneye kadar.
Evet.
Gidon koymaların sebebi oymuş yani. Şurada bir taş var. Yakın işte. Hadi geçmiş olsun.
Hadi bakalım.
Hadi.
Şey. Bir sonraki adada yine görüşmek üzere.
Bir sonraki adada görüşmek üzere. Neresi acaba?
Ha, belli zaten. <laughs> Bir sonraki ada <laughs> çok sürpriz değil, çok yakın. İkarya'ya gidiyoruz şimdi.